Arkadaşlar şimdi mağaraya gidiyoruz. Ha?
Ayı var. Ayı var.
Evet. Evet. Geldik. Burada. Bak buraya gel. Burada gerçek ayı yatar mı? Burası böyle ayı.
Düşerim.
Ayı mağarası. Mış. Ama insanlar buraya gelip bunu satmışlar.
Baba,
Bu böyle de bir kayalık yapmışlar. Bu buraya tutuyor. Böyle bir mağara görmedim ben. Buraya tutmuşlar. Sonbahar günü böyle şey olmuş. Aha, yarasa var orada. Çıkıyorum ben. Evet. Mağaramız da böyle. Dış görünüşü ev gibi. Eskiden ev gibi. Burada çok de çok değişik bir şey. Nere orası baba? Şöyle bir yer var.
Telefon getireceğim.
Derin. Kaplumbağa falan yaşıyor olabilir. Haydi şey köprüden geçelim. Bir de köprü yıkılır mı baba?
Baba köprüden geçebilir miyim?
Köprüden geçelim. Geç evet şimdi geçiyoruz köprüden. Köprü, köprü, köprü.